Sınav anı geldiğinde ellerin titriyor, kalbin hızla çarpıyor ve bildiklerin bir anda aklından gidiyorsa yalnız değilsin. Psikolojide bu duruma performans kaygısı denir. Zihin seni korumaya çalışırken farkında olmadan önüne engeller de koyabilir. Öncelikle şunu bilmelisin. Eğer zihnin sınavı bir tehdit olarak algılıyorsa bedenin de alarma geçer. Kasların gerilir, nefesin hızlanır, dikkatin dağılır ve o an ne bildiklerini hatırlayabilirsin ne de odaklanabilirsin. İşte tam da bu yüzden kelimeleri unutursun, sorulara odaklanamazsın. Bu bir bilgi eksikliği değil, zihinsel bir alarm halidir. Bu durumun kaynağı ise beynimizin amigdala adlı bölgesidir. Tehlike algıladığında devreye girer ve tüm sistemi alarma geçirir. Ancak amigdala gerçek bir tehditle sınav gibi duygusal bir stresi ayırt edemez. Yani karşında bir sınav varken zihnin bunu vahşi bir hayvanla karşılaşmak gibi algılar ve seni sadece iki seçeneğe zorlar: kaç ya da savaş. Bu döngü kendiliğinden geçmez ama doğru bir yaklaşımla değişebilir. Bir uzman desteğiyle bu süreci çok daha kolay ve verimli bir şekilde yönetebilirsin.